Feleyse lehu el yevme, bugün onun için yoktur. Ha huna, işte burada, hamimun, bir yakın, sıcak bir dost yoktur. Ve la ta'amun, bir yiyecek de yoktur. İlla ancak min gıslin, pislikten başka hiçbir yiyeceği de yoktur. La ye'kuluhu, onu yemez gıslini, illa ancak el hatiun, günahkarlardan başkası onu yemez. Fela uksimu, hayır yemin ederim, bima, o şeye ki tubsirun, onu siz görüyorsunuz. Yani görebildiklerinize, ve ma, yine o şeye ki la tubsirun, görmüyorsunuz, gördüğünüze ve görmediğinize, görebildiklerinize ve göremediklerinize yemin ederim. İnnehu, şüphesiz o, le kavlu rasulin kerim, şerefli bir elçinin sözüdür. Ve ma huve bi kavli şair, şair sözü değildir o. Kalilen ma tu'minun, ne az inanıyorsunuz. Ve la bi kavli kahin, kahin sözü de değildir o. Kalilen ma tezekkerun, ne az öğüt dinliyorsunuz. Tefeül babında tezekkür. Tenzilun, indirmedir, min Rabbil alemin, alemlerin Rabbinden indirilen bir kitaptır o. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا, bizim üzerimize söz uydurmuş olsaydı, ba'del ekavil, bazı sözleri, uydurma sözler düzseydi, yani vahyin dışında bir takım şeyler uydursaydı peygamber, le ehadna minhu bil yemin, biz ondan yemini, yani güç yetirebildiği şeyi, gücünü, elindeki tüm gücünü, el manasına da kullanılır yemin, sağ taraf. Evet. Sağ taraf, yani yapabileceği her şeyi ondan alırdık. Thümme sonra da le elbette kata'na, koparırdık, minhu ondan, elvetin, şah damarı ondan koparırdık. Yani onun şah damarını koparırdık.
Fema minkum min ehadin, sizden hiç kimse de anhu onu, ondan yana hacizin, engel olamazdı. Ma olumsuzluk belirtiyor sizden. Hiçbiriniz de onu haczedemez, ayıramaz, koruyamaz, engel olamaz. Ve innehu şüphesiz o letezkiratun bir uyarıdır, bir öğüttür lil muttakin, korunanlar için. Ve inna şüphesiz biz lena'lemu elbette biliriz, biliyoruz. Enne minkum mükezzibin, sizden yalanlayanları da elbette biliyoruz. Ve innehu şüphesiz o le hasretun alel kafirin, kafirler üzerine bir pişmanlıktır, hasrettir. Ve innehu şüphesiz o le hakkul yakin, yakın bir haktır, gerçektir, kesin bir gerçektir. Fesebbih, o halde tesbih et, bi ismi rabbikel azim, Yüce Rabbinin adını tesbih et. Yüce Rabbini adı ile tesbih et. Bütün eksik ve noksan sıfatlardan uzak bil.